Günlük analize hoşgeldiniz. Ons altında güç toplama çabası henüz sonuç vermiş değil. Dün de söylediğim gibi Amerika piyasalarının kapalı olmasının etkisiyle fiyatlar genel hatlarıyla sakin seyrediyor ve dolar endeksinin 92 seviyesinin altına sarkmasının yansımalarını 1820 dolara doğru hareket eden ons altında gördük. Ancak bu durum anlamlı bir momentum yaratmak için yetersiz kaldı. Diğer yandan Amerika piyasaları bugün açılacak fakat işlemler yarım gün ile sınırlı kalacak. Dolayısıyla yukarı yönlü denemeler devam edebilecek olsa da değerli metallerin anlamlı bir değişim göstermeden günü tamamlayacağını tahmin ediyorum. Önceki videolarımda da söylediğim gibi güçlü bir iyileşmeden söz edebilmek için 1850 doların üzerine çıkılması gerekiyor. Gram altın tarafına bakalım. Altının ons fiyatındaki zayıf seyir ve TL varlıklarındaki güçlenme çabalarının bir sonucu olarak gram altın Ağustos ayından bu yana en düşük seviyelerde işlem görüyor. Gram altın cinsi günü %0.62 değer kaybı ile tamamladı. Teknik olarak altının gram cinsi orta vadeli düşüş trendine devam ediyor ve kısa vadeli 461 liradaki önemli desteğini aşağı yönlü kırdı. Bununla beraber gram altında kısa vadeli direnç seviyeleri 461 ve 473 lirada, destek seviyeleri ise 448 ve 436 lirada bulunuyor.